Herkese selam arkadaşlar. Mr. Dreamer TV ekranlarına ve yepyeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde Overdose adlı bir yapım var. Bir akıl hastanesinde hastalarla ilgileneceğimiz, işte hayatta kalmaya çalışacağımız bir gerilim korku türünde bir yapım. Oynayıp göreceğiz. İyi seyirler efendim. Hemen yeni oyun diyelim.
Welcome. I was waiting for you.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Valentis Hospital'e. Grafikler biraz daha net olabilirmiş ya.
This is the staff room. Grab a coffee here to avoid dozing off at night.
Kahve çubuğunu izle. Enerjini hızla yenilemek ve bulanık görüşü önlemek için seviyesi çok düşmeden kahve iç. Peki içeriz. Tamam.
Don't forget to drink coffee, or don't blame me for seeing strange things.
Ne alaka lan kahve içmemekle tuhaf şeyler görmek? Nasıl bir kahve bu? İçine başka bir şey mi katıyorsunuz?
The toilet is here.
Tamam, bildiğim yol. İdrar seviyesi. İdrar seviyesi de mi var? Kahve içmek idrar seviyenizi arttıracak ve tuvaleti kullanmanız gerekecek. Yani bir nevi idrar söktürücü gibi zaten de. Seviye çok yükselirse bilgisayarı kullanamazsınız. Ne alaka amına koyayım ya. Çişimi tutarım kullanırım yani. Tuvalete basılı tutarak idrar yapın. Ya şimdi herkesin içinde. Arkanı dön lan. Oğlum sapık mısın? Git kapı yok, kapı yok mu amına koyayım? Ana bak bunun bir açısı var.
Come.
Şöyle tam böyle ortaya eşek gibi şarıl şarıl işemeyeceksin böyle. Tam böyle kaygan zemine sıfır çizgiyle yanaştıracaksın, ses çıkmayacak. Ben ne anlatıyorum ya? Nereye gitti lan bu?
This is the control room. You can control patients using the computer.
Hastaları izle. Bilgisayardan güvenlik kameralarını izlemeniz gerekecek. Hastaların hücrelerinde kaldığından ve kalp atışlarının normal olduğundan emin olun. Çok fazla detay var ama abi bak ben böyle şeyleri sevmiyorum. Tamam, birazcık basitlik istiyorum bazı oyunlarda. Hücre 01, Ethan Rivers 78, bunlar iyi kalp atış seviyeleri herhalde. Kırmızı değil. Yüzün üzerine çıkınca mı kırmızı oluyor? Hayat mı diyor lan? Gerçi Allah'ın delisi. Bunlara güven olmaz.
Tamam baktım.
These places were more calm in the past. This is my office. You can take the files of the patients from there and examine them.
Pano ile hasta kayıtlarını tutacaksınız. Hastanedeki 6 hastaya belgelerini okuyarak inceleyin. Pano ve 6 hasta dosyasını toplayın. Tamam, toplayalım. Panomuz bu herhalde. Aldım baba. 6 tane hasta dosyası. Şimdik Nathan Blake. Verilecek ilaçlar saatleri falan yazıyor herhalde. Tanı. Şizotipal kişilik bozukluğu, pedofililik eğilimler. Bu orospu çocuğunu direkt ötenazi yapalım mesela yani. Kimse yokluğunu fark etmez. Başka? Patolojik öfke sorunları ve kendine zarar verme eğilimleri. Tamam, kendine versin zarar, bize vermesin de amına koyayım. Narsistik kişilik bozukluğu, öldürme eğilimleri. Bak bundan uzak durmak lazım. Oliver Crane'e dikkat edeceğiz. Bu ne? Bu Sophie LaRue. Yoğun öfke Oğlum zor okuyorum. Bu ne bulanıklık git geldik be. Öfke kontrol sorunları, yamyamlık eğilimleri. Ebesinin ama buna da çok dikkat etmek lazım. İlaçlar falan filan yazıyor da buna... Baba biz direkt bunu yapay komaya sokalım yani. Allah bak. Emily Carter. Dissosiyatif durum ve hipnotik saplantı. Ha, saplantılı işte yani bir nevi. Annesi kimse. Ethan Rivers. Majör depresif bozukluk, kendine zarar verme eğilimleri, cinsel suçlu davranışı. Bu piçi de hemen otenazi yapalım. Allah'ın unuttuğu bir hastanedeyiz gibi geldi zaten. Kimse yok mu fark etmez doktor. Ne dedim bu işe? Anladım. Her hastanın hangi saatte hangi ilacı alması gerektiğini görmek için ilaçlar bölümüne bakın. 20 dakika içinde ilacı vermeye dikkat edin. Şimdi neymiş? Nathan Blake. Ev. Baba okunmuyor. Bunun grafiği falan artmıyor mu ya? Ekil Vibron. Her neyse bu ne ama uranyum mu? Bir de eritazin. Eriftazin. 2.40'da ondan veriliyor. 3.20'de bundan veriliyor. Tamam. Saatini duvardaki saatlerden takip edin. Şu anda saat 10.30 ve James Hollow'a Equilibron vermenin zamanı geldi. İlaç dolabından almak için tık, bak okuyamadım. Yanlış ilaç verir geberir giderse benim suçum değil ha. İlaç dolabından tıklayın. James'e vereceğiz. Tamam.
Follow.
Edelim.
This is the infirmary. You can take the medicines of the patients from here.
Hani amına koyayım ha. Ney? Ek. Ek filibron falan. Ver baba.
Let me show you the patients.
Göster hastaları bana bakayım. Ne bu ek filibron, ne işe yarıyor ya? Kafa yapıyor mu?
This is the room for medication.
Amına kodumun delileri.
Sedate the patient with an injection before giving medication.
Sakin olun lan. Bazı hastalar ilaç almayı reddedecek ve saldırgan davranışlar sergileyecek. Bu durumlarda sakinleştirici kullanmanız gerekecek. James Hollow'a iğne yapmak için sakinleştirici iğneyi alın. Amına koyayım, ilaç vermek için sakinleştirecek miyim bir de? Nerede o amına koyduğum James'i? La çekil önümden. Hanginiz James? Ne kodumun delisi? Deneyler için ilaçların zamanında verilmesi şarttır. Bunu yapmak ciddi sonuçlara yapmamak ciddi sonuçlara yol açacaktır. Tamam, sana eki sikim vereceğim bundan işte. Hücre kap.
Let's check out the ladies too.
Çık. Amına koyayım, kilitli hücreyi de. La git. Baba biz bu delilerle nasıl geçireceğiz be günü? Abi lan zıkkım karı. La siktir git. Nereye gitti lan doktor? Baktır.
Emily Carter is currently at overdose risk. Administer an antidote injection.
Antidot iğnesi. Baba çok fazla şey var ya. Çok fazla öğe var oyunun içerisinde benim. Lan siktir git. Bu o değil herhalde ya. Ha, antidot bu. Ver. Bunu bırak, bunu ver. Baba yapamıyorum. Bak antidot işte. Antidotu aldım. Babacım. Ne yapmamı istiyor anlamadım ki ya. Doktor sikeceğim belanı. Subliminal mesaj ne amına koyayım. Where are you looking? Yok bakmadım, öyle bir şey yapmadım.
Ya ne oluyor amına koyayım ya? Bak 50 tane aldım. Bunlar boş mu? Doktor bir şey söylesene. Bu karıya mı yapacağım yoksa?
You're catching on quickly. Not bad. Come.
Ya Allah'ın cezası. Niye bu kadına doğru bakıyorsun o zaman ona yapılacaksa? 2 saattir yanlış hastaya şey... Kahve içmem lazım. Kahve içmem lazım.
I'll be in surgery all night. You're on your own now. Do your job. Good luck.
Ne ameliyatı amına koyayım bu lan? Önceki çalışan bilgisayarda önemli notlar var. Hayatta kalmak için bunları öğren... Oğlum ne yapıyor bu amına koyayım? Böyle ameliyat mı olur? Bilgisayarını başlat menüsünden silinen notları açın ve de okuyun. Baba kaç bu doktor bir... Asıl sıkıntı doktorda gibi geldi ya. Bence bunları bu deli etmiş. Kahve içmem lazım. Acil. Yok bura bunun ofisi. Kahve kahve. Ya baba bir kahve içmedin diye de böyle halden hale girmezsin be. Adrenalin yok mu lan hastanede? Bassak kendimize ha? Sabaha kadar. O ne lan? Üçü bir yerde mi? Filtre yok mu ya? Filtre kahve. Hala bir de tuvaletimiz de geldi şimdi. Amına koyayım. Neyse abi gözünüzü kapatın bakayım. Baba açıyı tuttu. Yani normalde böyle olmaz ama bu tuvalette ben açıyı tutturamıyorum yani. Bak tam şöyle köşeye doğru. Aman. Neyse şimdi ne yapıyoruz? Eski notlar dedi. Bunu kapatamıyor muyum? Ha, başlat. Notlar. Her hastanın hücrelerinde kilitlendiğinden emin olun. Onları güvenlik kamerasında göremiyorsanız 15 dakika içinde en kısa zamanda kilitleyin. Hasta sayfalarındaki ilaç programlarını izleyin ve zamanı geldiğinde ilaçları verin. Hasta ilacı almaya direniyorsa ve hücreden agresif bir şekilde size ulaşmaya çalışıyorsa hücreyi açmadan önce yatıştırıcı iğne yapın. Güvenlik kameralarından son ilaç verilen hastanın nabzını takip et. Çok hızlı atıyorsa 20 dakika içinde en kısa zamanda antidot iğne yap. Tamam. Ha. Eğer bunu okuyorsan doktor tam bir yalancı. O bir katil. Ölümcül deneyler yapıyor ve seni izliyor. Yaşamak istiyorsan arka sayfadaki notlarda yazanları yap. Vardiyayı doktorun dikkatini çekmeden bitirmek zorundasın. Sabah 5'te buradan ayrıl ve asla geri dönme. Dikkatli ol. Hastanede saklanan gizli bir katil var. Eğer onu kameradan görürsen hemen arkandaki dolaba saklan. Eğer koridorda ona yakalanırsan önce kapıyı kapat, sonra koridorun sonundaki dolaba saklan.
Baba bana böyle bir şey denmedi bak ben çalışacağım zaman, tamam mı böyle? Bana böyle bir bilgi verilmedi. Katil hastaları hücrelerinden çıkabilir. Kameraları kontrol et. Ne amına koyayım, kilitli değil mi? Nasıl çıkıyor be? 15 dakika içinde sakinleştir ve hücrelerine geri kapat. Yoksa saldırırlar. Kaçan hastayı bul, sakinleştirici yap ve hücresine geri kapat. Kaçan hangi piç o? Hangi amına koydum kaç? Aa, buldum seni. Sakinleştirici. Tamam bekle. Sakinleştirici var mı sakinleştirici? Hangi odadaydı o? İlaç. İlaç dolabı nerede? Bura kahve yeri ya. Sakinleştirici. Heh. Var mı lan burada sakinleştirici? Üst katta. Alamıyorum. Üst katta var herhalde. Yatağına dön lan. Amına kodumun delisi seni. Baba. Çabuk saldıracak amına koyayım. Nerede ilaçlar? Uzak dur lan. Vallahi sus götüne sakinleştiriciyi sokarım ha. Gel lan buraya manyak. Bir de kucağıma mı aldım bir de mi? Nerede diğer psikopatlar? Asma kilit yok mu ya sağlamından? Asma kilit de kilitleyelim be. Yat. Bilgisayarınıza bir mesaj geldi. Bu önemli bir görev. Acele edin ve neden dendiğini öğrenin. Bilgisayara gidin falan filan. Tamam anladım. Bilgisayara gideceğim de. Şimdi saat kaç amına koyayım lan? Ne bağırıyorsun manyak? Bunlara ilaç milaç çok şey oldum ben ya. Ben daha kendime zor bakıyorum. Kahvemi içeyim, tuvalete mi gideyim?
Geldim geldim. Ben sana saat başı güvenlik kamera kayıtlarına bana saat başı amına koyayım bak ben de delirmeye başladım. Bana saat başı güvenlik <laughs> kamera kayıtlarını gönder. Sistem önceden zaten kurulu. Sadece kayıt için R tuşuna bas ve gönder. En az 1 dakika olmalı. En fazla 15 dakika beklerim. Kaçırmak istemezsin. Yoksa öncekiler gibi ölürsün. Deneme bile, seni takip ediyorum. Nasıl yani? Kullanıcı sadece 1 dakika üzerindeki videoları kabul ediyor. 1 dakika boyunca Control freak. Tamam, 1 dakika doldu mu? Yani tüm hastalar yerli yerinde. Saat kaç? 23.05. Amına koyayım, başlat tuşuna daha yeni mi basıyorum? Neyse abi, bir dakika doldu. Tamam, gönderdim. Tamam ha. Yaptım görevini. Çık bakayım. Şimdi 02.20'de atofenazin vereceğim şuna. Oh afiyet. Tuvalete de gidecek misin? Ya yeter amına koyayım ya. Fil gibi işedin 2 saat. 02.20'ye kadar ben ne yapacağım şimdi amına koyayım? Götü başı ayrı oynayan var mı? Tutorial. Tebrikler. Tutorial'ı başarılı tamamladınız. Artık tek başınıza oynamaya hazırsınız. Sabah saat 5'e kadar hayatta kalabilir misin? Oyun daha şimdi mi başlıyor amına koyayım ya?
Tadımlık denerim ya. Zaman çok yavaş akıyor çünkü. Sabah 5'e kadar o başımıza neler gelmez. Ölürüz ölürüz. Başa sararız falanlar filanlar. Kahve içeyim ya. Koridorda sapık bir katil olduğunu da unutmayalım. Ne kodum. Ne oluyor? Çok fazla mı kahve içtim? Ananı sikeyim. Baba kahve değil. Ne içiyoruz biz amına koyayım ya? <gasps> Ananı sikeyim senin. Neden öldüğünü biliyor musun? Hasta 20 dakika içinde ilacını vermediğin için öldün. Doktor hastaları kabul etmez ve hataları kabul etmez ve affetmez. Amına koyayım, işten kov. Tazminat da istemem. Manyak. Niye öldürüyorsun beni? Atla eğitimi, ne eğitimi amına koyayım? 20 dakika içinde mi? Baktım hangi saatte verileceği yazıyor aşağıda. Ben mi yanlış anladım ya? İkeceğim yapacağım iş ya. Ver. Bunu ver. Tabi tabi. Aldım hepsini. Falanlar filanlar. Tamam çık. Tamam başladım şey işte. Amına kodum tuttu mu beni? Ne kurtulu? Lan bırak. Amına kodumun psikopatı seni. Gel buraya gel. Gel gel. Gel buraya gel. Amına koyduğum seni. Gel. Gel buraya gel. Sakinleştirici yer oturursun işte. Piçe bak ya. İlaç. Ne zıkkım içiyor bu amına koyayım.
Sikeceğim, ilaçlar neredeydi ya? Burada mıydı lan ilaçlar? Ha, buradaydı. Tamam. Şimdi bu adama Evelokron alıyorum. Eriftazin. Bir tane de bundan alamıyorum. Tek taşıyabiliyorum. Ne alaka amına koyayım ya. Ceplerine koy. Ben sürekli buraya mı inip çıkacağım ya? Kapı niye açılmıyor lan? Baba ne oluyor ya? Abi sikeyim. Yazıyı okuyamadan şey yaptınız ama baba ne ara saklanacağım be? Bu böyle sürekli başa mı saracak? Gel lan buraya. Önce sana bir sakinleştirici yapayım ben. Amına koydum delisi seni. Sonra gel buraya. Bu ilacı iç bakayım. Niye ilacı veremiyormuşum kardeşim? Neden veremiyormuşum ilacı? Sebep? Saatten dolayı mı? Herkes gayet deli gözüküyor yani. Her şey normal. Gel buraya gel. Pusu. Lan bırak beni amına kodumun delisi seni be. Sikik piç. Ya sikeceğim ama sizin gibi hastaya ama ha. Amına kodum seni. Ama pamuk gibi oldun değil mi? Nasıl kafası ama? Tamam. Öyle sakin sakin dur, tamam mı?
Useless!
Adama bak şöyle böyle yapıyor ya. Hastaya 20 dakika içinde ilacını vermediğin için amına koyayım verdim yani, almadık, veremezsin dediniz baba. Ben istifa ediyorum ya. Neyse ucundan bir tatmış oldum. Ben bu tarz oyunlar beni biraz sıkıyor ya. Çok şey var ya. Çok formaliteler var. Evet, overdose bu şekildeydi arkadaşlar. Ucundan tadımlık şöyle bir ısırdık. Bir sonraki videoda, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen butonuna da basmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.